Enerji nedir? Bu basit gibi görünen soru aslında çok derin ve evrenin işleyişine dair birçok şeyi anlamamıza yardımcı oluyor. Enerji, evrenin işleyişinin temel taşlarından biridir. Araçlarımızı çalıştırmak, evlerimizi ısıtmak ve bu videoyu izlerken kullandığımız cihazın çalışması için enerjiye ihtiyacımız var. Enerji, en basit ifadeyle iş yapabilme kapasitesidir. Evet, aslında enerji dediğimiz şey günlük hayatımızda işe dönüştürebildiğimiz şeylerdir. Kömür içerisinde depolanan kimyasal enerjiyi açığa çıkararak çalıştırılabilecek buhar makinelerinin icadı sanayi devrimini başlattı. Enerjiyi kontrol edebilmek medeniyetin gelişmesini sağlar. Medeniyetlerin teknolojik gelişmişliğini enerji tüketim kapasitesine göre sınıflandıran Kardashev ölçeğini duymuşsunuzdur. Medeniyetleri üç ana sınıfta inceler. Tip bir, bir gezegenin tüm enerji kaynaklarını kullanabilen, tip iki, bir yıldızın tüm enerjisini kullanabilen ve tip üç, bir galaksinin tüm enerji kaynaklarını kullanabilen medeniyetlerdir. Şu an insanlık olarak henüz tip bir seviyesine ulaşmış değiliz. Ancak enerji üretimi ve kullanımındaki ilerlemeler medeniyetimizin refahını ve sürdürülebilirliğini doğrudan etkiler. Kardashev ölçeği konusunu çok daha detaylı olarak daha sonra ele alabiliriz. Öncelikle evreni anlayabilmek için enerjinin kütle ile olan ilişkisini anlamaya çalışalım. Bu ilişkiyi keşfeden Einstein'dı. Kütlenin de bir enerji biçimi olduğunu ve ışık hızının bu dönüşümde etkili bir rol oynadığını gösterdi. Işık hızına yaklaşmanın bir nesnenin ataletini arttırdığını ve onu hızlandırmak için gereken enerjiyi muazzam derecede büyüttüğünü fark etti. Bu ilişki E eşittir M çarpı C kare olarak bilinen ünlü denklemle ifade edilir. Evreni anlama konusunda daha önceki videolarda sıklıkla ışık hızından bahsettim. Evrenin dokusunda bulunan bir hız sınırı. Hiçbir şey saniyede yaklaşık iki yüz doksan dokuz milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz elli sekiz metre olan bu hızın üstüne çıkamaz. Bu sınır evrendeki her şey için geçerlidir. Uçaklardan roketlere, parçacık hızlandırıcıda hareket ettirilen elektronlara kadar her şey için. Einstein formülü ilk olarak M eşittir E bölü C kare olarak yazmıştır. Fizikte şu ifadelerle karşılaşmış olabilirsiniz. Kütle enerjinin donmuş biçimidir. Kütle enerjiye dönüştürülebilir veya buna benzer şeyler. Aslında tam olarak doğruyu yansıtmazlar. Kütleyi anlamak kafa karıştırıcıdır. Örneğin bir hidrojen atomunu düşünün. Bu atomun ağırlığı kendisini oluşturan parçacıkların toplam ağırlığından daha azdır. Hatta bazen tamamen aynı parçacıklardan oluşan iki farklı objenin kütlesi de aynı olmayabilir. Bir şeyi oluşturan parçacıkların toplamı o şeyin kendi kütlesini vermez. Parçacıkların obje içinde nasıl dizildiklerine ve objenin hareketine de dikkat etmek gerekir. Tamamen aynı olan birebir ağırlıkta iki top düşünün. Bu toplardan biri yerde duruyor. Diğeri ise havada hareket halinde. Yerde duran topun kütlesi sadece kendi maddesinden kaynaklanır. Havada hareket eden top, sahip olduğu kinetik enerji nedeniyle ek bir enerjiye sahiptir. Bu kinetik enerji, hareket eden topun kütlesine çok küçük ama ölçülebilir bir miktarda katkı yapar. M eşittir E bölü C kare eşitliğinde hareket eden top sahip olduğu kinetik enerji nedeniyle yerde duran toptan daha fazla kütleye sahiptir.
Topun hareketi onun içindeki atomların ve moleküllerin hareketini arttırır. Bu da topun toplam enerjisini ve dolayısıyla kütlesini arttırır. Aynı şekilde oksijen molekülünün ağırlığı ve molekülü oluşturan iki oksijen atomunun toplam ağırlığı farklıdır. İki oksijen atomu bir araya gelerek bir oksijen molekülü oluşturduğunda atomlar arasındaki kimyasal bağların oluşumu sırasında enerji açığa çıkar. Bu enerji bağlanma enerjisi olarak adlandırılır. Bağlanma enerjisi atomların birbirine bağlanması sırasında serbest bırakılan enerjidir. Bağlanma enerjisi açığa çıktığında kütle kaybı yaşanır. Yani bir sistem enerji kaybettiğinde kütlesi de azalır. Tartıya çıkıp ağırlığınızı ölçtüğünüzde aslında kütlenizin dünyaya uyguladığı kuvvetin yerçekim sabitine bölünmesiyle çıkan sonuçla karşılaşıyoruz. Bu nedenle farklı yerçekimi kuvveti olan gezegenlerde ağırlığınız da değişir. Peki yerçekimi sadece kütlesi olan şeyleri mi çeker? Hayır, çünkü kütle ve enerjinin eşdeğerliğini anladık. O halde yerçekiminin her türlü enerjiyi çekmesi gerekir. Işığın bir kütlesi yoktur ancak bir enerjiye sahip olduğu için kütle çekiminden etkilenir. Işık normalde düz bir çizgide yol alır. Ancak büyük kütleli bir cismin yakınından geçtiğinde bu cisim uzay zamanı eğdiği için ışığın yolu da eğilir. Ortalama bir insanın kütlesini yetmiş kilogram olarak ele alırsak bu kütlenin enerji eşdeğerini aynı formül ile hesaplayabiliriz. Ortalama bir insan kütlesi yaklaşık bin beş yüz megaton T N T'ye eşdeğer enerji barındırır. İçinizde muazzam bir enerji var. Biri kilonuzu sorduğunda şaşırtmak için ne kadar enerji barındırdığınızı söyleyebilirsiniz. Peki bir insan ortalamada bu kadar enerji barındırıyorsa evrenin kendisi ne kadar enerji barındırır? Ya da evren ne kadar ağırdır? Evrende gördüğümüz tüm kütle ve radyasyonun içinde çok büyük miktarda enerji var. Galaksileri dolduran yıldızlar ve onların etrafında dönen gezegenlerde muazzam bir enerji saklanıyor. Peki evreni kozmik bir tartıya koyacak olursak ağırlığı ne kadardır? Biraz geçmişe gidelim. Milattan önce üçüncü yüzyıla, İtalya'nın Sicilya adasında bulunan Sirakuza şehrine gidelim. Arşimet, evrenin ne kadar büyük olabileceği üzerinde düşünüyor. Hayali bir sahildeki tüm kum tanelerini saymak gibi zor bir problemi ele alır. kırk tane haşhaş tohumunu yan yana koyar. Yaklaşık bir parmak genişliğindedir. Her tohumun içinde sayısız kum tanesi olabileceğini hayal eder. Sayısız olarak düşündüğü şey aslında o zamanlarda kullanabileceği en büyük sayı olan on bindir. Evrene kaç tane kum tanesi sığdırabileceğini bulmak için yeni bir sayı sistemi icat etti. Arşimet, Aristarkus'un güneş merkezli evren modeli üzerinde düşünür. Bu modelde evren güneşin merkezde olduğu devasa bir küredir. Bu kürenin çapını yüz trilyon Yunan stadyumuna eşdeğer olduğunu hesaplar. Bu bizim için yaklaşık iki ışık yılı mesafedir. Arşimet her şeyi bir araya getirerek evrenin sonsuz sayıda kum tanesi barındıramayacağı sonucuna ulaşmıştı. Bu sayı aslında on üzeri altmış üç sayısını ifade ediyor. Bir arkasında altmış üç tane sıfır olan bir sayı. Peki evren bu kadarla sınırlı olsaydı ağırlığı ne olurdu? Her bir kum tanesinin yaklaşık on miligram ağırlığında olduğunu varsayarsak on üzeri elli sekiz kilogram olacaktır. Bu yaklaşık olarak doğru olabilir. Evren kumla dolu değil ama çok büyük. Ağırlığını bilmek istiyorsak temelde ne kadar enerji içerdiğini bulmamız gerekir. Ama öncelikle evren derken neyi kastediyoruz? Evrenin sonsuzluğu videosunda gözlemlediğimiz evrenin gerçek anlamda evrenin tamamından çok daha küçük olabileceğinden bahsetmiştim. Yaklaşık on dört milyar yıl önce büyük patlama ile başlayan evrenin genişlemesiyle birlikte gözlemleyebildiğimiz alanın çapı yaklaşık doksan üç milyar ışık yılına ulaştı. Gözlemleyemediğimiz alan ile ilgili herhangi bir veriye sahip değiliz. Orada neler var bilmiyoruz. O zaman yaklaşık doksan üç milyar ışık yılı çapında olan alanın ağırlığına, yani sahip olduğu enerjiye odaklanalım. Güneşimiz ortalama boyutlarda bir yıldızdır ve ağırlığı yaklaşık olarak iki çarpı on üzeri otuz kilogramdır. Galaksimiz yüz ila dört yüz milyar arasında yıldız içerdiği düşünülüyor. Yaklaşık on üzeri kırk iki kilogram ağırlık yapar. Gözlemlediğimiz alanda yaklaşık iki yüz milyar galaksi olduğunu düşünürsek iki çarpı on üzeri elli iki kilogram ağırlık elde ederiz. Ancak yıldızlar arası gaz ve diğer kaynakları göz ardı ettik. Evrenin uzay zaman şekli üzerindeki etkisini incelersek daha doğru olur. Bu görseli daha önce anlatmıştım. Kozmik mikrodalga arka planı. Büyük patlamada ilk atomların oluştuğu andan kalan ilkel fotonların resmi. Evrenin ilk zamanlarından bu yana evreni her yönde kat eden fotonlar. Hassas teleskoplarla bu kozmik arka plan ışımasının sıcaklığı ölçülebiliyor. Bu şekilde maddenin, radyasyonun ve diğer enerji biçimlerinin uzay ve zamanın şeklini nasıl etkilediğini anlayarak evrenin neyden oluştuğunu anlayabiliyorlar. Bu şekilde gözlemlediğimiz evrenin yaklaşık bir nokta beş çarpı on üzeri elli üç kilogram olduğu görülüyor. Arşimet'in kum tanesi fikriyle hesapladığımıza yakın bir değer. Kilomuzu enerji olarak ifade etmiştik. Peki evren ne kadarlık bir enerji barındırıyor? Yaklaşık üç nokta yirmi üç çarpı on üzeri elli yedi kiloton T N T'ye denk gelir. Muazzam bir enerji, öyle değil mi? Ama hesapladığımız her şey evrenin sadece yüzde beşine denk geliyor. Evrenin yüzde yirmi beşi evreni oluşturan tüm madde yığınına benziyor. Tek bir farkla. Onu göremiyoruz. Bu nedenle ona karanlık madde diyoruz. Çünkü ışık içinden geçiyor, ona dokunamıyoruz. Onunla etkileşime geçebilen tek şey kütle çekimi. Sıradan madde gibi kütle ve enerjisi olduğu için uzay zamanı etki eder. Ama evrene asıl hakim olan şey karanlık enerjidir. Evrenin yaklaşık yüzde yetmişini oluşturur. Büyük patlama ile başlayan evrenin genişlemesi yavaşlamak yerine hızlanıyor. Bunu yapan şey karanlık enerji. Bazı teorilere göre enerji yoğunluğu evrenin her yerinde az çok sabit olan egzotik bir madde olabilir. Boş uzayın enerjisi bu olabilir. Aslında boşluk denen bir yer yok. Sonsuza dek var olup yok olabilen, evrene ağırlığını veren sanal parçacıkların köpürmesi, boş uzayın enerjisi, kozmolojik sabit. Çoğu bilim insanının karanlık enerji dediği şey.
Görebildiğimiz evrendeki yıldızları, galaksileri, karanlık madde ve karanlık enerjiyi düşünecek olursak, evrenin ağırlığı altmış yedi trilyon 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 ton T N T olur. Çok büyük görünüyor ama evrene eşit bir şekilde dağılmış. Çok düşük bir yoğunluğu var. Bu düşük yoğunluk evrenin büyümesine izin verdi. Evrende gözlemlediğimiz her şey enerjinin farklı formlarının bir yansımasıdır. Yıldızların ışığı, gezegenlerin dönüşü, galaksilerin dansı ve karanlık madde ile karanlık enerjinin gizemi. Hepsi evrenin karmaşık ve çeşitli enerji biçimlerinin bir araya gelmesiyle ortaya çıkar. Bu enerji çeşitliliği evrenin işleyişinin derinliklerinde yatan muazzam bir karmaşıklığı ve güzelliği yansıtır. Her bir yıldızın parıltısı, her bir galaksinin dönüşü ve her bir karanlık madde parçacığının sessizliği evrenin enerji dolu bir şölenini oluşturur. Gözlemlerimiz enerjinin sonsuz varyasyonlarıyla dolu olan bu büyüleyici evrenin sadece bir kesitini ortaya koyar. Kütle ve enerjinin dansı, galaksilerin devinimi ve karanlık madde ile karanlık enerjinin gizemi bu sonsuz evrenin birer parçası. Bizler bu kozmik hikayenin küçük bir bölümünü anlayarak daha büyük resmin ne kadar muazzam olduğunu fark ediyoruz. Evrenin başka bir hikayesinde tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.